Evet değerli hobidaşlar, avlağımıza geldik. Oltalarımızı attık. Bugün hedef balıkta sudak balığı var. Bakalım inşallah güzel balıklar alacağız. Video gelirse bilin ki güzel balıklar almış olacağız. Herkese rastgele.
Ölmüyor.
Evet, Müslüm Bey balığı tutmuş. Ben aç çek yapıyordum. Müslüm abi çıkart balığını. Bu neymiş böyle? Öldürmüşüm balığı. <laughs> Beklete beklete. Aa, küçük bir tane sudak. Evet. Küçük bir tane sudak almışız. Küçük. Kaç? Bir karış. Yani bir buçuk karış bir balık. Kaç santim abi bu?
otuz santim var.
Çıkarsana şu balığı. Çıkaramıyorum.
Ya.
Ver oltayı tutayım ben. Evet, meramızı gösterelim o ara şöylece. Sabahtan belli, saat beşten beri bekliyoruz. Daha yok balık. Yutmuş mu tamamen? Nasıl kapatıyor? <laughs>
Var mı?
Pörç dedim ya. Aa, pörç. Evet. Küçük bir pörç geldi. Evet, bir tane pörç gelmiş. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük bir pörç, salalım suya. Evet, hadi bakalım git. Küçük balık. Ve pörçümüz gitti. Hadi bakalım. Ava devam. Aldın mı?
Hmm.
Evet, Müslüm Bey mantarlı oltasıyla yine yapıştırdı balığı. King of the fishing. <laughs> Ben bugün full boştayım. Müslüm abiyi çekiyorum bugün.
Var. Yuva bağla kalmış.
Aynen. Kamış bayağı eğiliyor. Oo, güzel sudak. Evet, sudağımız çıktı arkadaşlar. Hoppa. Evet. Aldık yine balığı.
Dur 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 dur. Evet. Güzel bir sudak daha aldık. Güzel maşallah var, maşallah maşallah. Devam ama hadi bakalım. Müslüm abi yapıştırdım balığı yine.
Ha.
Evet, bize yine perch geldi herhalde. Aman ha. Güzel basıyor. Sudak herhalde abi.
Olabilir.
Oo. Şey söyleyeyim mi? Güzel balık ha. Evet.
Evet. Raşit Bey de sudağını aldı.
Evet. Balık burada arkadaşlar. O güzel balık. Bakalım. Üçüncü sudağımız oldu. Devam ediyoruz ava.